Sürekli bir yıldız odaklı oyun kurmaya çalışıyoruz. Halbuki hani yıldızlar maçı alır ama takımlar şampiyon olur. Burada Okan Hoca birçok konuda ileriye gitmekle beraber, kendini geliştirmiş olmakla beraber burada ya yerinde sayıyor ya da biraz geriye götürüyordu Galatasaray'ı.
Teşekkür ederiz. Değerli dostlar, Sayın Galatasaray Divan Kurulu üyesi Taylan Özen'le canlı yayınımız devam ediyor. Transferleri konuşuyoruz. Transferler olacak mı? Merak etmiş olduğunuz sorular varsa lütfen yazın buraya. Her birine Taylan Bey imtinayla, özenle, hassasiyetle cevap veriyor. Sizlerden de bu hususta lütfen yapıcı sorularınızı bekliyoruz kıymetli dostlar. Şu andaki kadroyu göz önünde bulundurduğumuzda mesela sevgili Sofistiker yazmış. Fenerbahçe kat ve kat üstüne geçti Galatasaray'ın. Orta sahada üstünlük kaybetti. Hala müdahale düşünülmüyor mu diye mesela bir şey söylemiş. Sevgili Ahmet Bey yazmış. Yanlış anlaşılmasın, eleştiri ve suçlamanı değil, 121 yıllık Galatasaray Kulübü ile yakından uzaktan ilgisi yok. Sadece bu güzide kulüp ve onun ne diyor, maneviyatına yakışmayan bazı yöneticilerin olduğunu söylemeye çalışmış arkadaşımız. Süper Lig'de şampiyonluğa Galatasaray için artık bir başarı değil, eklenmesi gereken bazı Avrupa'da başarılar da var demiş mesela tarihçi adam. Zaten en büyük Okan Buruk'un eleştirildiği konu bu şekilde.
Tabii. Tabii.
Ben o zaman bu soru, özellikle bu süper, yani Avrupa'da ne zaman Galatasaray başarılı olacak bunu soracağım ama Sayın Taylan Bey, benim sorum transferlerle ilgili Hakan Çalhanoğlu meselesi mesela çok kurcalanıyor. Hakan Çalhanoğlu geliyor mu yoksa gelmeyecek mi?
Sezon sonunda gelecek diye duydum ama hani duy da inanma şeklinde. O zamana kadar çok şey değişir ama şu gün, yani önümüzdeki kısa dönemde hayır. Yani sezon sonunda gelecek diye duydum. Bu konuda evet bir şeyler de yürüyormuş, ediyormuş. İnşallah olur. Ama işte yani Hakan Çalhanoğlu'nun <chuckles> belki de 5 sene önce gelmesi gerekiyordu. Yani Galatasaray'ın biraz bunlara eğilmesi gerekiyor. Hakan'ı küçümsemek için söylemiyorum. Ama yavaş yavaş hepsinin zamanı geçiyor. Hepsi bir ya da hadi 1,5, hadi hadi 2 sezon oynayabilecek oyuncular ama 3 ya da 4 sezonluk kontrat imzalıyoruz. Bundan kurtulmamız gerekiyor.
Takım içinde bir sorun var mı Taylan Bey?
Hayır, yok, yok, yok.
Yani
Öyle aman aman belirgin bir şey yok. Hayır.
duyduğunuz ufak tefek de olsa problemler var mı?
Hiçbir şey duymuyorum. Hiçbir şey duymuyorum.
Futbolcularla
Hiçbir şey duymuyorum ki takım artık buraya yaklaştı. Hani Kemerburgaz biraz daha stada, kulübe filan yaklaştı. Da arada sırada ben de kulübe giden yani işte eş dostla görüşmek için filan giden birisi olduğum için olsa duyardık yani. Ya böyle majör bir şey yok.
mesela sevgili
Tabii ki günlük meseleler yaşanacaktır. Ne olur yani onda bir şey yok.
Evet. Şu iki tane soru cevaplamamızı istirham edeceğim Sayın Taylan Bey. Mesela YKS Lig'de bir kardeşim yazmış. Fenerbahçe Kante hamlesi yapıyor. Orta sahadaki iyi sağlam oyuncularına üzerine sağlam transferler de yapıyor.
Evet. Doğru.
Galatasaray sadece 11 var ama yedek yok. Bunun cevabını Sayın Taylan Bey de verdi arkadaşlar. İnşallah transferlerde yapılır ama Okan Buruk'la ilgili böyle Taylan Bey'in de bir eleştirisi oldu. Okan Hoca'nın zaten en büyük sıkıntılarından bir tanesi bu derinliğini sağlatamamasıdır.
Evet.
Burada tabii yönetiminde bir hatası var elbette. Sevgili Çağatay yazmıştı.
Tabii tabii.
Avrupa'da ne zaman Galatasaray başarılı olacak Taylan Bey?
Ya işte yani Avrupa'da Galatasaray herhalde 17 yaşında daha liseye giden bir çocuktan gol yemediği zaman başarılı olmaya başlayacak. Değil mi? Geçen sezon bunu yaşadık biz.
Evet.
Çocuk ertesi gün kalktı, işte sabah ödevini yaptı, okuluna gitti filan. Yani bunu gerçekten yaşadık. İnanılır gibi değil. O takım bir kere bunu yaşattı bize. O hoca ve o takım yaşattı. Buradan yani yönetim hatası diyemezsiniz. Çünkü o çok bir eksiği olan falan filan bir takım değil. Eksiği olsa ne olur? Açıkçası. Ne zaman olacak? Hakikaten derinlikli bir takım olduğunda, onlar kadar koşabilen bir takım olduğunda, ayağındaki topu onlar kadar kısa sürede ayağından çıkarabilen oyunculara sahip olduğunda ancak olabilecek. Açıkçası gerçekçi olalım, artık futbol böyle teknik artı atletizm odaklı bir şey oldu. Sadece yetenekli olmak, sadece şu bu falan yetmiyor. Biz hala birçok maçta Osimhen'in kişisel hırsıyla açıklarımızı kapatıyoruz. Çok açık konuşalım yani. Tamam, aldığı paranın hakkını veriyor, helal olsun. Ama doğrusu bu mu? Açıkçası. Bunu soğukkanlı yapacak bir orta sahaya ihtiyacımız var. Daha şey yapacak. Yani bunu yapacak birkaç kişiye ihtiyacımız ve görev olarak yapacak. Yani kişisel hırsla, sinirle falan değil. O zaman ancak Galatasaray işte Avrupa'da söz sahibi olmaya başlayacak.
Çok
Umalım işte önümüzdeki sezondan itibaren böyle bir şey başlasın.
çok teşekkür ederim.
Ben bu sezon bekliyordum açıkçası.
Kadir Bey mesela
Yani orada ben biraz eleştiriyorum hocayı.
ya özellikle ilk 4 hafta içinde Frankfurt'tan ağır bir mağlubiyet, ardından 3 hafta üst üste bir galibiyet.
Tabii.
Ondan sonra da hiç beklenmedik Monaco ve Saint Gilloise maçlarındaki mağlubiyetler hakikaten bir düş kırıklığı.
Evet. Evet.
Şimdi son iki zorlu bir maç var. Biri Atletico Madrid, bize ters gelebilecek bir takım.
Olmaz.
Biri Manchester City. İngiltere'de oynuyorsun. Yani ne kadar verim sağlayabilirsin, nasıl oynayabilirsin? O muallak yani.
Yani işi buraya sokmanın alemi yoktu.
O yüzden bizim tek yani tabii ki yani
İşi buraya sokmanın alemi 40 kere çıkmıştı aslında. 40 kere 12 puanımızı almıştık biz.
kesinlikle. Bak ben size Taylan Bey bir puan alsaydık belki de 10 puanla emin olun ilk 24'e girerdik.
Bu sene öyle bir şey diyorlar, evet.
Yani
Bu sene öyle bir ihtimal varmış, evet.
maalesef. Bakalım ne olacak? İnşallah umarım çıkar. Çünkü bir üst tur demek para demek.
Tabii tabii.
Kulübün kasasına da para girecek. Bir rahatlama söz konusu olacak.
Hem de çok para.
Umarım Galatasaray gidebildiği üst noktaya, top noktaya kadar gider.
Tabii.
Sayın Taylan Bey, arkadaşlar chatte Sayın Galatasaray Divan Kurulu üyesi Taylan Özen'e sorularınız varsa lütfen buraya yazın. Mesela Kadir kardeşimiz, Kadir Bilmez yazmış. Galatasaray yurt içinde neden iyi bir şekilde transferler yapamıyor? Ekonomik yönden baktığımızda kulübü güçlendirmiyor. Mesela yurt dışından hep böyle transferler yapıyor ama yurt içinden neden transferler mesela daha fazla gözlenmiyor? Çok da kaliteli oyuncular var. Mesela Fenerbahçe Samsun'dan Musamba'yı aldı. Benim çok beğendiğim bir futbolcuydu. Galatasaray mesela bu Musamba'yı alamaz mıydı?
Hı hı.
Mesela benim düşüncem bu. Samsunspor'un biliyorsunuz ki başkan aynı zamanda Galatasaray
Evet, evet.
üyesi yani
Tabii tabii. <chuckles> Hatta arada sırada Fenerbahçeleri kızdıran lafları filan da oluyor adamın. Yani burada
Ama şu an aralarında balsız mı? Yani böyle bayağı bir iyiler.
<chuckles> Evet.
Alıyorlar, veriyorlar birbirlerinden oyuncu.
<chuckles> İyi iyi, ben de beğenirim. Yani şimdi hep bahsettiğimiz şey, şimdi bir kere yani bir konuşmamda da bu transferler nasıl yapılıyor? Bunu camiaya açıklarsanız iyi olur Dursun Başkanım demiştim. Hep bunları böyle ben demiştim noktasına geliyoruz ya, olmuyor. Çünkü hangisi scout transferi, hangisi menajer getirdi de biz aldık, hangisini biz bulduk da menajeriyle görüştük filan, bunları bir anlamamız gerekiyor. Çünkü evet, yani yerli piyasada aslında işimize yarayacak bir sürü oyuncu var. Bunların maliyetleri görece düşük de bu arada yurt dışından almaktan falan. Fakat evet, yani yurt içinden genellikle almıyoruz. Burada aslında vizyonumuz Avrupa'dan alalım. Avrupa maçlarında işte Şampiyonlar Ligi'nde şurada burada oynama alışkanlığı olan oyuncular olsun. Bunu anlayabiliyorum. Ama onları da oynatamıyoruz. Yani hem daha yüksek para veriyoruz, hem bu politikanın baştan elden geçmesi gerekiyor. Şimdi yani seçime çok çok kalmadı. Açıkçası belki yeni yönetim, yani yönetimde bazı değişiklikler olur, şu olur, bu olur. Yeni bir yönetim gelir belki, bilemeyiz. Onlar belki bunu biraz elden geçirirler.